Kanka yemek mi yapıyorsun?
Yiyeceğim mi?
Yok kanka, ben yemeyeceğim ya.
Oğlum yemeyeceğim demiştin.
Yemeyeceğim zaten kanka.
Oğlum açsan yapayım sana.
Yok yok ben. Ağzımı tatlandırıyorum kanka zaten.
Oğlum yiyeceğin yere at tuzu ya.
Kanka zaten öyle yapıyorum. Hadi sen de git kendine bir çatal gel. Hadi.
Doymadım ya. Doymadım. Ya yiyeceksen yiyeceğim de kardeşim. Ne yapıyorsun? Yumurta kırıyorum, yiyeceğim mi?
Yok ya, yemeyeceğim.
İyi, 10 tane kırıyorum o zaman.
Hafif de pul biber at böyle biraz.
Ya bak gene uf, ben bıktım artık ya. Emre ile hep aramızda Instagram problemi çıkıyor. Arkadaşlar ben Instagram profilimi kapatıyorum.
I will remember you. Will you
Bana daha dün bebeğim bu fotoğrafta çok güzel çıkmışsın diye yorum attı. Bugün aramızda değil. <laughs> Buse. Bu profilin bendeki yeri çok özel çünkü Buse'ye bunu ben açtırmıştım. <laughs> Kırkında kapattığı bu profil için lokma döktüreceğiz Buse'yle. Hepiniz davetlisiniz arkadaşlar.
Geleyim şuradan geçeyim mi? Zamanın birinde bir tane kanlı ejderha var, tamam mı? Bir tane kadına musallat oluyor bu ama öyle böyle değil yani. Pislik bir ejderha bu. Ölen gibi değil bu, beter. Beter pislik bir ejderha. Kadına telefon numarasını buluyor. Nereden buluyorsa arıyor. Diyor ki seni diyor 10 saat sonra 10 saat 10 dakika 10 saniye sonra öldüreceğim diyor. Kadın telaş yapıyor. Kapatıyor telefonu. Kapatıyor telefonu kadın. Sonra ertesi gün bir daha arıyor ejderha. Diyor ki seni diyor 9 saat 90 dakika 9 ne diyorum ben amına koyayım. Öyle bir şey yapıyor, arıyor bir daha, kadın telaşlanıyor, sinirleniyor. Kapatıyor telefonu. Ne oldu? Kocasına hocasına söylüyor. Yok, tek yaşıyor kadın. Kadın tek yaşıyor. Bu böyle devam ediyor. Ejderha sürekli arıyor. 8, 7, 6, 5, 4 ay, kadın <laughs> taşınmış.
Ejderha mı kaldı amına koyayım ya?
Ya bir hikaye anlattırmıyorsunuz ya. Allah Allah. Kanlı ejderha oğlum bu. Pislik yani.
Yürü lan. Hani oğlum ejderhanın içinden
Amına koyayım. <laughs>
Kanka, internetten tanışıp buluştuğum kız. Fotoğrafları photoshopluymuş kanka. Çirkin çıktı kız kanka. Burada duraydım böyle. Bu kızın fotoğrafları photoshoplu. Gitme diyeydim.
Gitmez idi o vakit. Açaydım kollarımı. Gitme diyeydim. Benim yüzümden. Halil Efendi. Halil Efendi. Kalk bakayım. Gel bakayım sen de benden buraya. Git bakalım kankanın üstüne. Git geç kankanı. Yoksa ömrü billah düzelmez. Kanka geliyorum kaç önünde. Gördün mü bak Halil Efendi? Photoshop'lu fotoğrafın önünde dağ olsa duramaz.
Ne oldu oğlum? Baba kafamı oraya vurdu. Nereye vurdun? Nereye vurdun? Gel göster bakayım. Gel göster nereye vurdun gel. Buraya mı vurdun? Buraya. Ha. Ha. Tamam. Ha, hadi bak. Hadi.
Salak, salak gerizekalı.
Yine ne oldu oğlum?
Abimle çarpıştım baba.
Abinle mi çarpıştın? Neresine çarptın abini?
Tam burasına çarptım.
Neresine çarptın? Gel bakayım oğlum. Nerene çarptı? Nerene çarptı? Burana mı çarptı? Burana mı çarptı? Tamam mı oğlum? Oldu mu? Ha. O da sana mı çarptı? Beraber çarptı. Burana mı çarptı? Ha? Orana mı? Orana mı çarptı?
Karya ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum ya?
Dışarıda yap, İğrenç.
Ya ne iğrenç, saçmalama, bu artık senin yanında rahat olduğumu gösterir. Bu ilişkimiz için çok önemli bir adım ya.
Öyle mi?
Evet, büyülü bir an bu şu anda.
Ben de yapayım o zaman.
Ya.
Hayatım o zaman buradan sonra da bir alışverişe gidelim. Bir iki alacağım. Tamam bir tanem, kalkınca oraya geçeriz. Bakın burada kim varmış? Aykut ne haber? Aa, merhaba Büşra, nasılsın? İyiyim ben de. Ne var ne yok? İyidir, biz de oturuyoruz. Aa, tanıştırmadım bu arada. Kız arkadaşım Dilara. Kız arkadaşım mı? Pardon bir tanem hemen. Karşımdaki hatun da altı kıta 10 iklimin sultanı, kadınların yeryüzündeki gölgesi, Sinop'tan Hatay'a, Iğdır'dan Çanakkale'ye, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde, dahi tüm evrende güzelliği tartışılmaz, gözümü alamadığım, bakmaya doyamadığım bir tanem, huzurum, sevgilim Dilara Hatun. Maşallah, ben Büşra, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Hadi git arkadaşların yanına.
Osman ne yapıyorsun Osman? Vururum ağzının üstüne ha.
Eren bir şey bak, sana bir tane soru soracağım. Bilirsen çikolata alacağım.
Sor.
Tamam mı? Şimdi bir tane gökdelen var.
Tamam. Zeka sorusu mu?
Evet, zeka sorusu.
Ben de kardeşim buyur. Sor.
Bir tane de adam var.
Tamam.
En tepeye çıkmış.
Tamam çıkıyor.
İntihar edecek.
Tamam edecek.
Tam intihar edecekken bir şey olmuş. Altından bir şey geçmiş, intihar etmemiş. Ne geçmiş?
Karısı geçmiş Osman bundan.
Hayır.
O zaman çocukları geçmiş.
Hayır.
Anne babası geçmiş.
Aa.
O zaman kamyon geçmiş korkmuş.
Hayır.
Oğlum ne geçmiş lan bu?
Vazgeçmiş.
Çok komik adamım ben ya. Ay, dur başkalarına da sorayım. Çocuğumun işlediği suçu üstlenip içeri girersen ailene bakarım. Oğlunun bir geleceği olur. Ne diyorsun?
Tamam bey. Ailem için kabul ediyorum. Oğlum. Almanya'ya varır varmaz size mektup yazacağım. Tamam, üzülme. Çocuğumuza iyi bak hanım. Yeni mahkum geldi!
Cümleden Allah kurtarsın.
Lan oğlum senin ne işin var burada?
Baba vallahi kapkaçtan girdim ben içeri de sen Almanya'da değil miydin? Ne işin var burada?
Lan ben milletin suçunu üstlendim siz rahat yaşayın diye. Annen ne bok yiyecek şimdi?
Yok annemi merak etme, o da fuhuştan içeri alındı. Kadınlar koğuşunda.
Lan oğlum biriniz kapkaç biriniz fuhuş. Size kimse para vermedi mi? Yeni mahkum geldi!
Teşekkürler, Allah kurtarsın. Benim yatağım ne tarafta acaba?
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Av yav şekerim, biz battık da sizin aileye de para gönderemedik. Kusura bakmadın inşallah.
Boku bokuna yatıyor mu şimdi ben burada?
Abi hoş geldin.
Hoş geldin abi. Geliyorum birazdan, sen geç.
Ne yapıyorsun vitaminsiz?
İyidir kanki, seni sormalı.
İyi.
Bak 10 numara soruyla geldim sana bu sefer.
Oo yine zeka sorusu. Aman tanrım.
Evet, zeka sorusu.
Tamam gel.
Bak şimdi bir tane kasap var.
Tamam.
Toptancıdan et almış.
Evet.
Koli koli.
Tamam.
Bir tane koliyi açmış.
Evet.
Etler leş gibi kokuyor, küflenmiş. Kasap ne demiş?
Kötü et demiş. Ana bacı sövmüş.
Hayır. Hayır.
İğrenç etsin demiş.
Aa.
Kötü et demiş. Ana bacı sövmüş o zaman ne yapacak?
Hayır.
Ne demiş oğlum ya?
Hayır. Kahretsin demiş.
Bir gün bir tane mağara adamı, böyle pislik bir adam ama böyle sağ solu belli değil. Ejderhanın kıraathanesine gitmiş. Girmiş içeri, demiş ki ejderha demiş soğuk çay var mı? Demiş. Ejderha demiş ki lan demiş soğuk çay ne arar lan demiş kıraathanede. Soğuk çay olur mu lan burada demiş. Sinirlenmiş falan. Ejderhayı sakinleştirmişler, demiş ki ler ki ejderha sakin ol, sen esnafsın. Sen esnaf çocuğusun. Sen esnaf ejderhasısın. Senin böyle durumlarda sakinliğini koruman lazım demişler. Ejderha sakin olmuş. İkinci gün adam yine gelmiş. Demiş ki ejderha soğuk çay var mı gönder bana bir tane falan hesabı. Sonra demiş ki ejderha bak benim tamam demiş sakinim falan. Adam gitmiş. Ejderha demiş ki ben buna bir soğuk çay ayarlayayım da yarın öbür gün bu gelirse sinirlenmeyeyim. Vereyim soğuk çayını, tırsın gitsin buradan yani. Sonra adam üçüncü gün yine gelmiş. Ejderha ne yapıyorsun falan derken soğuk çay var mı demiş. Ejderha var demiş. <laughs> Adam demiş ki ısıt da içelim demiş. <laughs> Ejderha bunu yakmış. Anasını sikmiş. İçinden geçmiş. Adamı yakmış. Adam yanmış, ölmüş, gitmiş.
Susadım.
Hı? Ha bu arada Instagram'a fotoğrafımızı koydum, gördün mü?
Ya çok tatlı çıkmışız. Bu ara çok iyisin. Biri mi var? Kim o karya? Kim o?
Ne kimin, neden bahsediyorsun ya?
Fazla sadıksın.
Uyumuyor mu lan sen?
Yok kanki uyuyamadım. Vallahi psikolojim bozuldu ha.
Niye lan?
Sabaha karşı kalktım oradan klozetten su içiyorum bir şey. Oğlum lan bir insan kendi osurunun sesine uyanır mı lan? Vırt dedim, gök gürültüsü sandım kalktım yemin ederim ya. Uyuyorum ben. Hava da yağacak ha.
Hoş geldin vitaminsiz.
Hoş bulduk kanki, ne yapıyorsun?
Ne yapayım, havayı izliyor.
Bir tane restoran var. Tamam mı?
Evet Osman, yine zeka sorusu.
Evet.
Oo bayılırım.
Çok güzel lüks bir restoran.
Evet.
Tamam mı? İlk yemeği kim yer orada?
Müşteri yer, kim yiyecek?
Hayır.
Patron yer.
Hayır.
Çalışanlar yer.
Hayır.
Oğlum kim yer?
Vestiyer. Ay Allah'ım ya. Peki onun midesi bulanmış kim yer?
Kim yer Osman?
Kasiyer.
Neredeydin sen? Arkadaşlarla kahvedeydim. Ispatla. He. Leş gibi kısa maltepe kokuyorum mesela, olur mu? Geç, inandırıcı değil. Montum gerçek mi diye arkadaşlar yaktı mesela. Ulan Allah belanızı versin. Ne alaka be? Öyle yalan mı söylüyorum diye kontrol. Geç, yeterli değil. Buldum. Hesabı bana kilitlediler. Aa bu da fişi. Deri mont olayı değil de hesap kitlemeleri inandırıcı geldi. Bir daha geç kalma. Ulan harbi adamlar hesabı bana kilitledi ha. Adamlar işi biliyor oğlum. Montu da yaktılar. Çok iyi ya.